Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte WePlay'de bedavaya kıyafet nasıl alınır? Süreli kıyafetler, bir haftalık ama güzel kıyafetler. Hadi yapımına geçelim. İlk olarak soft mesaj kısmına geliyoruz. Mesaj kısmına. Bu ne lan? Evet, bu ne? Bu ne? İlk defa gördüğüm bir şey. Mesaj kısmına geliyoruz. Yargıcı buluyoruz. Yargıç. Ve yargıca şu kodu yazıyoruz. WePlay dokuz yüz doksan dokuz ve gönder diyoruz. Evet, yanlış yazdık galiba. Bir daha yazalım. WePlay dokuz yüz doksan dokuz kodunu gönderiyoruz. Yargıcın bize cevap vermesi lazım. Niye olmadı? Bir daha deneyelim. Bitişik yazalım. Evet, bitişik yazmamız gerekiyor. WePlay dokuz yüz doksan dokuz kodu gönderdikten sonra değişim başarılı. Play Show bölümüne kontrol edebilirsiniz diyor. Hemen benim kısmına tıklıyoruz ve Play Show kısmına giriyoruz. Evet, sesi kısacağım ben biraz. Ses biraz fazla olabilir. Kusura bakmayın. Play Show bölümü biraz yavaş açılabilir. Haberiniz olsun. Evet, Play Show bölümüne geldikten sonra benim kısmına gelip şu kıyafet bölümüne tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi Bilim Işığı, Video Oyunu ve Sokak Modası isimli üç farklı kıyafeti bize ücretsiz şekilde veriyor. Bilim Işığı kıyafeti iki günlük, video oyunu kıyafeti bir haftalık ve sokak modası kıyafeti yedi günlük şekilde veriyor. Ee, bu kıyafeti alabilmek için kullan kısmına basıyoruz ve buradan kaç gün kullanmak istediğinizi seçiyoruz. Yani en sona getirip onayla diyoruz ve ondan sonra bizim oluyor. Haberiniz olsun. Bütün kıyafetler için tek tek bunu yapmanız lazım. Yoksa kıyafet sizin olmuyor maalesef ki. Bunu tek tek yapın, onayla deyin ve buradan kıyafetinizi alıp kaydet diyebilirsiniz. Bu videomuz bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir.